Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Bir yolculuk gündemde arkadaşlar. Ee, uçak yolculuğu olabilir. Ee, yurt dışı bağlantılarınız olabilir. Bir seyahat de olabilir bu gezi, işte araştırmak için. Hindistan'la bağlantılı bir yolculuk da olabilir. Hindistan'da yaşayan bir İkizler Burcu iseniz veya bir yakınınız, bir tanıdığınız varsa bir Hindistan yolculuğu gündeme gelebilir. Kafanızdaki soru işaretlerinin ve görüşmek isteyip bir türlü fırsat bulamadığınız bir insanla e, görüşme fırsatı duyacağı, gör, yaratacağınız, yani bir fırsat elinize geçecek bir görüşme var, bir konuşma var ve ciddi bir karar alma dönemi gözüküyor. Hadi bakalım Bismillah diyelim. Sevgili ikizler, birazcık içiniz kapanmış, kafanız karışık. Ee, bir takım insanlarla bir görüşmeniz olabilir. Kendinizi ispat etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Diyelim genç bir bayansınız, erkek arkadaşınız ailesiyle tanıştıracak ama ailede işte size sırt dönmüş olanlar olabilir. Kafa karışıklığınız var. Bir de böyle şey düşünün, yüksekte bir ip ve o ipe asılı kalmış bir e, haber, bir olay. Yani aslında elinize gelmesi gereken ama bir türlü gelemeyen bir olay var. Yengeç bacaklı bir adama dikkat edin. Bildiğiniz yengeç gibi kıskaçlarını saklamış. Orta boylarda, saçları gür, hafif sivri burunlu, kumral, gözleri yuvarlak bir adam. Kimdir nedir bilmiyorum ama yengeç gibi böyle bacakları, kıskaçlarını açarak birilerini etkisi altına almaya çalışıyor olabilir. Ee, bir genç bayan karşısında e, kapalı, hafif kilolu bir kadın ve sakallı bir adam. Ama bu adamın elinde bir kazma var, bir şeyleri eşeliyor. Bu kapalı kadın da oturmuş dua ediyor. Genç kadın da feryat figan. Bu bir cenaze. Bu bir cenaze. Büyük bir ihtimalle genç kadının eşi ya da yakını bir vefat etti. Bu sakallı adam ve kapalı kadın da cenazeyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Veya veya gizli kalması gereken bir sırrı artık gömmeye çalışıyorlar. Bir şeyi saklamaya çalışıyorlar ve bu genç kadın isyanlarda, hani belki duyurmak istiyor, belki feryadı bu yönden. Bu yüzden bir karmaşa var. Hayırlısı bilmiyorum çocuklar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Evet sevgili ikizler burçları.
Birazcık gözyaşınız var ama inşallah hayra döner. Bu arada bir kavuşma var. Bir sarmaş dolaşlık var. Ani kararla hayatınıza biri girebilir. Bekar yengeçler, ikizler pardon, yengeçler diyorum artık anlayın çocuklar, ikizler burçları. Hayatınıza biri girebilir. Çok mutlu olabilirsiniz inşallah. Sevgili ikizler, dileğin, duan, niyetin varsa, yarım kalmış bir duan varsa tamamlamaya çalış. Bir bebek problemi, ya tedavi göreceksiniz ya da gördünüz olmuyor. Artık bir evlat edinme yoluna gitmeyi düşünebilirsiniz. Dişlerle ilgili problemler gündemde. Bademcik ve boğaz ağrılarına dikkat edin. Özellikle küçük çocuklarınız varsa sevgili ikizler burçları, yavrularınızın belki dondurma yiyebilir, soğuk bir şey içebilir. Boğaz ağrıları sizi biraz öyle üzecektir. Eşya değişikliği gündemde, ev taşıyabilirsiniz, yeni bir eve geçebilirsiniz. Kararlı olun. Ne düşünüyorsanız mantık çerçevesinde bunların kararını verin. Sizi etkilemeye çalışanlar olabilir, size <clears throat> kızanlar olabilir, kafanızı karıştıranlar olabilir. Bunun için sakin olun, kimseyle polemiğe girmeyin. Önümüzdeki ay itibariyle de yoğun bir durum söz konusu. Koşacağınız, koşturacağınız bir durum var. Hayırlısı diyelim. Ördeğiniz çıkmış. Ördek sevinç haberidir. Haydi bakalım üç kart tarotunuza. <coughs> Evet. Evet. Ailenizden bir erkeğin veya sizlerden biri sevgili ikizler burcu kardeşlerim, bir zaferiniz, bir başarınız var. İnşallah etrafınızdaki e, insanları e, veya işte müracaat ettiğiniz, iş görüşmesine gittiğiniz yerdeki kurum sahiplerini etkilemiş olabilirsiniz. Zafer asanızı elinize alıyorsunuz. Sevgili ikizler, çocuklarla ilgili bir problem, beklediğiniz güzel haberler geliyor. Birazcık dediğim gibi gribal enfeksiyonlar ve diş hastalıkları sizi yorabilir. Hukuksal bir işiniz varsa da bu hafta itibariyle buna öncelik verilebilir, hızlandırılabilir. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı diyelim. <coughs> Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımıza su ve mama vermekten kaçınmayalım ve hayvan sahiplenelim. Hayvanlarımıza eziyet edenlere de müdahale edelim. Haftanız güzel olsun, huzurlu olsun, mutlu olun. İnşallah her şey gönlünüze göre olur. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.